Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bulutların semada toplandığı gibi Allah Celle Celaluhu onun Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam'ın etrafına bir kavim toplar. Bu davet üzerine 313 kişi daha önce ittifak etmeden hemen o anda ortaya çıkacaklardır. Onların kalplerini uzlaştırır. Onlar içlerinden şehit düşene üzülmez. Kendilerine katılana da sevinmezler. Kendilerini terk edenlerin ayrılmaları da onlara bir zarar vermez. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın kumandanları insanların en hayırlılarıdır. Sayıları Bedir ashabı 313 kadardır. Evvelkilerin onları geçmediği gibi sonrakiler de onlara yetişemezler. Ve onların sayıları Talut ile nehri geçenler kadardır. Bu 313 kişi gece abid, yani çok ibadet eden kimse, gündüz kahraman niteliğini taşımaktadırlar. Aralarında kadınların da bulunduğu 313-314 kişilik bir grup oluştururlar. Onlar her zalime galip gelirler. Onların kalpleri demir gibidir ve onlar gündüz arslan, gece de abittirler. Ne evvelkiler ne de sonrakiler fedakarlıkta onlara yetişemez. Hazreti Mehdi'ye aralarında kadınların da bulunduğu 314 kişi biat edecektir. Biliniz ki Allah Celle Celaluhu'nun yeryüzündeki dostları Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a tabi olanlardır buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hazreti Mehdi aleyhisselam vakti gelinceye dek gizlenecektir. Vaat olunan vakti gelince de ortaya çıkacaktır. Hazreti Mehdi aleyhisselam güvendiği kimseler emin olanların en güvenceli olanlarıdır. Allah Celle Celaluhu sayıları 313 olan bir grup kimseyi Hazreti Mehdi aleyhisselama ashab tayin etmiştir ve bu kimseleri de gizlemiştir. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi aleyhisselam için bir grup yaratır. Onlar Allah Celle Celaluhu tarafından saklıdırlar. Ne kadar az olsalar manen bir ordu kadar kuvvetli ve kıymetlidirler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı Allah Celle Celaluhu'ya verdikleri sözü yerine getirecekler ve aynen o sözlerini doğrulayıcı olacaklardır.
Onlar Allah Celle Celaluhu yolunda hiçbir kınayanın kınamasından, dedikodusundan korkmayan İslam ahalisidir. Hazreti Mehdi aleyhisselam ve ashabı Allah Celle Celaluhu gerçek manada bilen insanlar vardır ki işte onlar ahir zamanda gerçek manada Hazreti Mehdi aleyhisselamın yardımcılarıdır. Bu ashabın, Hazreti Mehdi aleyhisselamın ashabının belirgin bir özelliği de kendilerinin hiçbir zaman hezimete uğramamalarıdır. Allah Celle Celaluhu Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ordusunu ve yardımcılarını başarılı kılacaktır. Özellikle Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ashabı her konuda gerçek manada arif kişiler olacaklardır buyurmuştur. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam.